Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi bugün neyi konuşacağız? Bugün insanın evrimini konuşacağız. Evrim nedir? Ne yapıyoruz biz? Yani hani aslında insanla hayvan arasında ne kadar fark vardır? Kendimizle, fiziksel dünyadaki gerçekliklerle. Çünkü biliyoruz ki bilim dediğimiz şey aslında Allah'ın yarattığı anın tecellisini okumaya nasip olabilmektir. O yüzden şimdi size bir video açayım. Hadi bakalım. O zaman dinleyelim. Ama buradan dinlenmiyor, dur. Şuradan açacağım.
Herkese merhaba. Şöyle bir düşündünüz mü hiç? Biz insanlar gerçekten o kadar özel miyiz? Yani bizi hayvanlar aleminden ayıran böyle net, keskin bir çizgi var mı? Yoksa aslında onlarla sandığımızdan çok daha mı fazla ortak noktamız var? İşte bu bölümde tam da bu sorunun peşine düşeceğiz ve bilimsel kanıtlar bize ne söylüyor hep beraber bakacağız. İşte temel soru bu aslında. İnsanlar hayvanlar aleminden tamamen ayrı, apayrı bir dünya mı? Yoksa biz de o alemin sadece farklı bir rengi, farklı bir çeşidi miyiz? Bu inanın binlerce yıldır hem felsefecilerin hem de bilim insanlarının kafasını kurcalayan bir soru. Gelin artık modern bilimin bu konuda ne dediğine yakından bakalım. Pekala, konuya tam olarak dalmadan önce bu tartışmanın temelindeki iki ana fikri netleştirelim. Bir tarafta niteliksel fark var. Bu görüş diyor ki, insanlarda hayvanlarda hiç olmayan tamamen bize özgü temel bir şey var. Bir ruh, benzersiz bir akıl gibi. Diğer tarafta ise niceliksel fark var. Bu da diyor ki hayır, bizdeki özellikler hayvanlarda da var, sadece bizde daha gelişmiş, daha yoğun. Yani aradaki fark tür farkı değil, derece farkı.
İşe en temelden başlayalım o zaman. Bu devasa yaşam ağacında bizim yerimiz tam olarak neresi? Gelin önce hayvanlar alemindeki kendi aile dalımızı bir bulalım. Kim olduğumuzu anlamak için önce nereye ait olduğumuzu bilmemiz gerekiyor, değil mi? İşte burada taksonomi, yani canlıları sınıflandırma bilimi devreye giriyor. Ve bize anlattığı hikaye gerçekten de çok şaşırtıcı olabilir. Bakın şimdi şu tabloya. Biyolojik kimlik kartımız gibi düşünebilirsiniz. En tepeden başlayalım. Alem, hayvanlar. Tamam, bu cepte. Bir alta iniyoruz. Sınıf, memeliler. Evet. Takım, primatlar. Buraya kadar da tamam ama ilginçleştiği yer şimdi geliyor. Aile, hominidae. Yani büyük insansı maymunlar. Evet, yanlış duymadınız. Bilimsel sınıflandırmaya göre biz insanlar, şempanzeler, goriller ve orangutanlarla aynı ailenin bir üyesiyiz. Yani teknik olarak biz de bir tür büyük insansı maymunuz. Hani şu meşhur maymundan insana doğru adım adım ilerleyen çizimler var ya, işte o aslında tamamen yanlış bir algı. İnsan evrimi böyle düz bir merdiven gibi değil, daha çok dallı budaklı, karmaşık bir çalıya benziyor. Düşünsenize, biz Homo sapiens olarak bu gezegende yalnız değildik. Neandertaller gibi, denisovanlar gibi başka insan türleriyle, yani çok yakın kuzenlerimizle aynı anda yaşadık. Hatta aramızdaki sınırlar o kadar da net değildi. Genetik olarak birbirimizle karıştığımıza dair bile kanıtlar var. Şimdi büyük resimden çıkıp kanıtların belki de en güçlü, en reddedilemez olduğu yere inelim. Gelin hepimizin taşıdığı o genetik koda, yani D N A'mızın içine bakalım. Ve karşımızdaki rakamlar gerçekten inanılmaz. Bakın, yaşayan en yakın akrabamız olan şempanzelerle D N A'mızın yüzde doksan sekiz nokta sekiz aynı. yüzde doksan sekiz nokta sekiz. Gorillerle yüzde doksan sekiz nokta dört, orangutanlarla yüzde doksan altı nokta dokuz. Bu şu demek, biz genetik olarak bir goril olduğumuzdan daha fazla şempanzeye yakınız. Aradaki fark bu kadar az. Peki madem genlerimiz bu kadar benziyor, neden bu kadar farklı görünüyoruz? İşte bu harika bir benzetme. Bir şempanzeyle neredeyse aynı gen setine sahibiz. Evet, bunu şöyle düşünün. Bir orkestranın elinde aynı enstrümanlar var. Keman, viola, cello. Ama bu enstrümanlarla ister bir Mozart senfonisi çalarsınız, isterseniz de bambaşka bir melodi. İşte fark burada. Mesele enstrümanların, yani genlerin kendisi değil, o enstrümanların hangi sırayla, ne zaman, ne kadar süreyle çalındığı. Yani fark genlerin düzenlenmesinde yatıyor. Peki, D N A'mızın içinde gizlenmiş bu ortak atayı işaret eden, böyle hani işte bu, tartışma bitti dedirtecek kadar net, somut bir kanıt var mı?
Adeta suçüstü yakalanmış bir delil gibi. Cevap evet var. Hikaye şöyle. Büyük insansı maymun akrabalarımızın hepsinde yirmi dört çift kromozom var. Ama bizde, insanlarda yirmi üç çift var. Nereye gitti o bir çift? Kayıp mı oldu? Hayır. Bakın ne olmuş. Atalarımızdan gelen iki ayrı kromozom bizim evrimsel soy hattımızda bir noktada birbirine yapışmış, kaynaşmış ve tek bir kromozom haline gelmiş. İşte bu bizim iki numaralı kromozomumuz. Bunun kanıtı ne mi? O birleşme noktasını incelediğinizde normalde sadece kromozomların ucunda olması gereken telomer dediğimiz koruyucu başlıkların kalıntılarını tam ortada buluyorsunuz. Hatta orada işlevini yitirmiş ikinci bir sentromer, yani kromozom merkezi bile var. Bu adeta iki arabanın birbirine kaynatıldığının izlerini kaportada görmek gibi bir şey. Ortak atamızın genetik imzası tam orada duruyor. Tamam, genetik kanıtlar çok güçlü, anlaştık ama birileri çıkıp diyebilir ki fark genlerde değil, zihnimizde, davranışlarımızda. Peki ya o sadece insana özgü denilen yetenekler? Mesela alet kullanımı, kültür, empati. Gelin şimdi o alana girelim ve o iddiaların ne kadar sağlam olduğuna bakalım. Hani o meşhur homo faber, yani alet yapan insan tanımı var ya, artık tek bir geçerliliği kalmadı. Çünkü şempanzeler termitleri avlamak için özel alet setleri hazırlıyor. Hatta daha küçük maymunları avlamak için mızrak gibi sopalar yontuyorlar. Kapuçin maymunları cevizleri kırmak için taşları çekiç ve örs gibi kullanıyor. Daha da ilginci, işi bitince o taşı bırakmıyor, daha sonra tekrar lazım olur diye en iyi taşı seçip yanında taşıyor. Bu bildiğiniz gelecek planlaması demek. Peki ya kültür? Kültürün sadece bize özgü olduğu söylenir. Eğer kültürü nesilden nesile aktarılan öğrenilmiş davranışlar olarak tanımlarsak yanılırız. Bakın, tıpkı bizde bir anneannenin yemek tarifini torununa öğretmesi gibi Avustralya'da yunus anneler denizin dibinde avlanırken burunları zarar görmesin diye bir deniz süngerini burunlarına takma tekniğini sadece ve sadece kendi kızlarına öğretiyor.
Yani aradaki fark.
Bu yüzlerce yıldır devam eden bir gelenek. İşte size hayvan kültürü. Ve bu tek bir örnek değil. Kambur balinaların şarkıları var mesela. Bu şarkılar okyanuslarda popüler şarkılar gibi yayılıyor, değişiyor, adeta bir moda akımı gibi. Japonya'daki makak maymunlarının altmış yıldır devam eden patatesleri denizde yıkayıp yeme alışkanlığı var. Hatta farklı şempanze gruplarının kendilerine özgü selamlaşma ritüelleri, adeta farklı el sıkışma biçimleri var. Bütün bunlar kültür değil de nedir? Bir ara bilim dünyası çok heyecanlandı. Çünkü beynimizde özellikle sosyal zeka ve empatiyle ilişkili olduğu düşünülen özel bir nöron türü bulundu. Von Economo nöronları. İlk başta tamamdır işte bizi insan yapan o eşsiz sosyal beyni sağlayan şey bu diye düşünüldü. Ama sonra ne oldu dersiniz? Araştırmalar derinleşince bir de baktılar ki bu özel nöronlar sadece bizde yok. Bütün büyük insansı maymunlarda, yani Var. Durun, bitmedi. Balinalarda, yunuslarda ve fillerde de var. Görünen o ki bu nöronlar insan olmanın değil, büyük beyinli, zeki ve karmaşık sosyal hayatları olan canlılar olmanın bir parçası. Peki, geldik son kaleye, ahlak. Hani doğruyu yanlışı bilme, vicdan, adalet duygusu. Tamam, diğer her şey benzer olabilir ama bu, bu kesinlikle sadece insana özgüdür denilen yer. Peki gerçekten öyle mi? Ya ahlakın kökleri de hayvanlar alemine uzanıyorsa? Aslında bu fikir yeni değil. Charles Darwin daha bin sekiz yüzlerde şunu söylemişti. Demişti ki, eğer bir hayvanın güçlü sosyal içgüdüleri varsa ve zekası da yeterince gelişirse kaçınılmaz olarak bir ahlak duygusu, bir vicdan geliştirir. Yani ahlakın gelişmiş sosyal zekanın doğal bir ürünü olduğunu öngörmüştü. Ve modern bilim Darwin'i her geçen gün daha fazla haklı çıkarıyor. Hayvanlarda ahlakın temel yapı taşlarını net bir şekilde görüyoruz. Mesela empati. Arkadaşı üzgün olduğunda ona sarılıp teselli eden bir şempanze görüyorsunuz. Adalet duygusu. Deneylerde yanındaki maymuna daha iyi bir ödül verildiğinde elindekini fırlatıp isyan eden bir kapuçin maymunu görüyorsunuz. Ya da işbirliği. Sürüdeki kuralları çiğneyenleri cezalandıran kurtlar görüyorsunuz. Bunlar bizim karmaşık ahlak sistemimizin en temel, en ilkel versiyonları değil mi? Peki, tüm bunları bir araya koyduğumuzda, yani sınıflandırmayı, genetiği, davranışı, ahlakın kökenlerini, elimizdeki resim neye benziyor? İşte en baştaki o iki görüşe geri dönüyoruz. Bir yanda niteliksel fark vardı, yani bizde onlarda olmayan bambaşka bir şey var diyen görüş. Diğer yanda ise niceliksel fark vardı. Yani bizdeki özellikler onlardakinin sadece daha gelişmiş bir versiyonu diyen görüş. Gördüğümüz bütün bilimsel kanıtlar ezici bir şekilde ikinci tarafı işaret ediyor. Alet kullanımı, dil, kültür, ahlak, bunların hepsi hayvanlar aleminde filizlenmiş, bizde ise çok daha karmaşık ve gelişmiş hale gelmiş özellikler. Sonuç şu, bilimsel kanıtlar tek bir gerçeğe işaret ediyor. Bizler biyolojinin kurallarının bir istisnası değiliz. Aksine o kuralların en ilginç örneklerinden biriyiz. Doğanın bestelediği büyük bir temanın çok özel bir çeşitlemesiyiz. Doğadan ayrı, onun üzerinde bir varlık değil, tam da onun içinden çıkmış bir parçasıyız. Peki, eğer insan ile hayvan arasındaki o keskin sandığımız çizgi aslında bu kadar bulanıksa, bu kendimizi görme şeklimizi nasıl değiştirir? Bu gezegeni paylaştığımız diğer canlılara karşı sorumluluklarımızı nasıl etkiler? İşte bu soruların cevabı bilimin bittiği ve felsefenin başladığı yer. Ve bu sorular üzerine düşünmeyi de sizlere bırakıyorum.